Ben Huriye Delen. 70 yaşındayım. İki oğlum, iki torunum var. Ulamış köyünde oturuyorum. Ulamış köyüne tiyatro kursu açılacakları dedikleri zaman dünyalar benim oldu. Sinemadan çok tiyatroyu seviyorum. Bana bu imkanları verdiği için Tunç Soyer'e çok teşekkür ederim. İyi ki bu imkanı verdiler. Çiftçilik yapıyoruz, zeytin topluyoruz, bahçıvan, pazarcılık bile yapıyorum. Ve aynı zamanda kuaförüm. Tiyatronun kuaförüyüm. Her iş geliyor elimden. Yapmaya çalışıyorum. Ama tiyatro ayrı bir güzellik ve de çiftçilik ayrı bir güzellik. Emeğinin karşılığını almak apayrı bir güzellik. Herkese tavsiye ederim. İmkanları olanı tiyatroya davet ediyorum. Buluşsunlar tiyatroyla. İnsanlarla muhabbet bile değişti. Yani hep köylüyle konuşuyorduk, çiftçilikle konuşuyorduk. Ama şimdi sanatla konuşuyoruz. Gurur duyuyorum kendimle. 70 yaşında olmama rağmen yaşı yoktur diyorum. Sanatın tiyatroya çıkın çıkın gelin diyorum.
Ben Sebahat Başaran, devlet memuruyum. Arkadaşım sürekli bana tiyatroya gel, tiyatroya gel deyip beni ikna etmeye çalışıyordu. Ama ben çok yoğun çalıştığım için maalesef katılamıyordum. Tiyatral yönüm olduğunu biliyorum. Bir süre sonra beni ikna etti. Ben bir gün sadece izlemeye gittim ve çok etkilendim. Daha sonra tiyatroya yazılmaya karar verdim. Ben de katıldım. Ve hemen hemen 2 aydır tiyatrodayım. Çok memnunum. İyi ki katılmışım. Ben zaten çok girişken bir insanım. Ama tiyatro beni daha da böyle insanların içine soktu. Daha çok fark edilmeyi sağladı. Fark edilmeyi çok seviyorum. Ve herkesin de tiyatroya katılmasını talep ediyorum. Çok güzel.
Merhaba, ismim Enis Bayus, 59 yaşındayım. 10 yıldır Seferihisar'dayım ama 6 yıldır Ulamış köyündeyim. Emeklilikten sonra daha sakin bir hayat yaşamak için Ulamış köyüne yerleştik. Gençlik zamanlarımda tiyatroya çok ilgi duymuştum. Lise yıllarımda oynamıştım. Ulamış'ta da bir köy tiyatrosu kurulacağı söylendiğinde erkek rolü lazım olduğunda erkek rolü olarak dahil oldum. 25 kişiye ulaştı grubumuz sonra. İçindeki iki erkekten biriydik. Önce küçükten ufak oyunlarla başladık. Daha sonra çevre şehirlerde büyük salonlarda oynadık. Çeşitli tiyatro festivallerine katıldık. Almanya'da oynamak üzere davete icabet ettik. Bunu bir Avrupa turu haline getirdik. Otobüste 13 gün süren bir tur haline getirdik ve Almanya'da da oynadık. Çeşitli ödüller aldık. İyi şeyler yaptığımızı zannediyoruz. Kısa film çektik kendimizi tanıtan. Bu kısa filmin müziklerini kendimiz yaptık. Bestelerini kendimiz yaptık. Dekorlarımızı kendimiz yaptık. Tam bir amatör topluluk ruhuyla tiyatro yapmaya çalıştık. Bunun sonucu olarak da köyde büyük bir sosyolojik değişime sebep olduk. Tiyatroyu oluşturan topluluğun %30'u şehirden köye geçenler de ama %70'i gerçekten köyden yetişen, köyün kökenli insanlarıydı. Bu insanların bakış açısını değiştirdiğimizi, sosyalleşmelerini sağladığımızı düşünüyorum. Ve bu tiyatronun da inanılmaz bir iletişim aracı olduğunu, insanların ufkunu genişlettiğini, düşünce yapısını değiştirdiğini gözlemledik ve bunu vurgulamaya çalıştık. Elimizden geldiği kadar yapıyoruz. Son işte bir sene evvelde kurulan Büyükşehir Belediyesi'nin şehir tiyatroları ve Büyükşehir Belediyesi Köy Tiyatroları Koordinatörlüğü bünyesinde bu köy tiyatroları olgusunu diğer köylere de yayarak büyütmeye çalışıyoruz. Onlara örnek olmaya çalışıyoruz ve bu köy tiyatroları projesinde yer alıp çeşitli oyunlar, etkinlikler yapıyoruz.
Gönül Özdemir ben. Belediyeden emekliyim. Kadın Danışma Merkezi'nde görevliydim orada. Zaten daha önce ben Vedat Hoca'nın öğrencisiydim. Bir gün Vedat Hoca dedi ki yani biz Ulamış'ta bir tiyatro grubu kursak nasıl olur? Kuralım, çok iyi olur ama biraz zor olacak gibi bu süreç. Zor oldu ama güzel oldu. Pazar kuruluyordu, cumartesi günü pazar. Standları geziyorduk. Şöyle diyorduk kadınları ikna edebilmemiz için. Bugün tiyatro provamız var. Gelin izleyin, oynamıyorsanız oynamayın. Kadınlar kahvenin önünden geçemiyordu. Tiyatronun içine girdiler, kahvenin içinde oynamayı gerçekten bizim için bir şans dediler. Yani böyle bir şey mümkün yok. Burada Tunç Başkanımın Katkısı muhteşem. Neptün öğretmen olsun, başkanım olsun. Onların sayesinde, Vedat Hocam'ın sayesinde her şeyden önce kendime güvenim geldi. Kendinizi daha sosyal görüyorsunuz. Normalinde konuşamadığınızı çatır çatır konuşuyorsunuz ve bütün duygularınızı dile getiriyorsunuz. Benim sadece bir çağrım olacak. Sanata sahip çıksınlar. Tiyatroya sahip çıksınlar. Benliğini bulsunlar. Tiyatro iyi gelir.
Benim ismim Erap Çamtepe. 18 yaşındayım. Işık Sargın Güzel Sanatlar Lisesi'nde okuyorum. Cello eğitimi alıyorum, cello çalıyorum. Sanat aslında benim için bambaşka bir şey. Ya, sanata dokunan ellerde kir barınmaz. Yani tiyatroda oynamak benim için muazzam bir şey. Gerçekten muazzam bir şey. Sağ olsun Vedat Hoca, annem, ben, babam bizi tiyatroya aldı. 5 seneden beri tiyatroyla uğraşıyoruz. Şimdiki insanlara baktığım zaman insanlar artık sanata yöneliyor.
Merhabalar, ben Ayşe Berrin Bayus. 25 yıl bankacılık yaptıktan sonra evde oturup kayınvalideye görümce dedikodusu yapmaktan hiç hoşlanmadığım için Ulamış'a taşındık ve ben bir arayış içine girdim. Pek çok şeyi denedikten sonra yolum tiyatroyla kesişti. Her fırsatı yakaladığımda tiyatro izlemeye giderdim ama içinde olma düşüncesi çok heyecan vericiydi. Tesadüfler eseri tiyatroyla tanıştım. O gün bugün başladık. Sahne tozu hakikaten çok fena alışkanlık yapıyor. Tabii ki çok büyük bana etkileri oldu. Köye çok etkileri oldu. Köydeki kadınlar kahvenin önünden geçemezlermiş, ayıp olur. Kocam laf eder, oğlum laf eder diye. O köyün kahvesinin içinde biz oyun oynadık. Bence bu en güzel değişimi anlatan şey. Kalıpların içinden kurtulmak için sanat muhakkak gerekli. Sanat muhakkak bir şekilde doğruya ulaştırır, sevgiye ulaştırır. Empati yapamadığımız olaylara öfkeyle, nefretle baktığımız durumda bile karşımızdakinin ne hissettiğini hissettirir bize tiyatro. Kendimizi karşımızdakinin yerine koyarız.
Benim adım Aslı. Ben İzmir'in Seferihisar ilçesinin Ulamış köyünde doğdum, büyüdüm. O köyde yaşadım. İlkokul yıllarımda sürekli tiyatrolarda oynardım. Vedat hocam sağ olsun bir gün yolda karşılaştık. Bana dedi ki Aslı dedi sen dedi Seferihisar'a geliyordun oyun oynamaya dedi. Hadi bakalım burada da açıldı dedi. Biz bildiğiniz gibi çiftçiyiz zaten. Dedim ki ben pazara çıkıyorum. Bir de dedim bahçe işlerim var. Yani yetişemeyebilirim diye düşündüm. Bana dedi ki yine tekrar Vedat Hoca ya dedi sen buradan Seferihisar'a geldin dedi. Burayı Ulamış'ı mı yapamayacaksın dedi. Ben de tekrar Vedat Hocam'ın kollarının altına girdim yani. Sahneye geçince biz kendimizden geçiyoruz zaten. Bir arkadaşımız daha var Berkay diye. O da işte gazete ve televizyonculuk okumuştu. O da bizi bir belgesel çekti tiyatromuzu. Ve onunla Nijerya'da bir ödül aldık biz. Yüzlerce insan tanıdım bu sayede bir kere. Sonra ne bileyim sanata daha daha önem vermeye başladık. Tiyatroya girdikten sonra sanatın daha çok önemli olduğunu öğrendik. Çiftçiliğe de devam ediyorum. Artı ben pazara da çıkıyorum. Kendi ürettiğim ürünlerimi satıyorum pazarda. Ama tiyatromuzu da bırakmıyoruz yine. Kahvelerin içine bayanlar girip oturamazdı yani öyle çok fazla. Şimdi biz kahvelerin içinde oyun oynuyoruz ve canımız istediği zaman kahvenin içine girip oturabiliyoruz. Bir köyde de birçok şey değişti tabii ki.
İsmim Hatice Çamtepe. Ulamış köyüne taşınalı 7 yıl oldu. Şehirden köye gelenlerdenim. Ben köye yeni taşınmıştım. Köye tiyatro kursu açılacak dediler. Acaba nasıl olur? Hiç tanımadığım insanlarla aynı sahnede nasıl olur? Tiyatro sevgisiyle girdi. Biz ekipte 6-7 kişi dışarıdan gelmeyiz. Diğerleri köyün yerlisi. Gönül Hanım var, belediyede çalışıyordu o zaman. Ekibi toparladı, hepimize ayrı ayrı bilgi verdi. Vedat hocamız tek tek bizleri gezdi, bilgi verdi. Neler yapabilecekleri hakkında bilgi verdi. 5 yıldır zevkle oynuyoruz. 3 tane oyunu sergiledik. İyi ki tiyatrodayım, iyi ki de Ulamış'a taşınmışım diyorum.